Selçuklu ve Osmanlı devletlerinde Meram bağlarında bulunan çok sayıda konak gelen yolculara misafirhane olarak hizmet vermekteydi. Günümüzde çok az sayıda ulaşan bu konakların en önemlilerinden biri bu videoda gördüğümüz Mehmet Yıldız konağıdır. Konağın girişinde yolcuların atlarını bıraktığı alan karşılamaktadır. Konak ahşap ve kerpiçe muhteşem uyumu ile geleneksel Konya mimarisi tarzında iki katlı olarak yapılmıştır. Konan alt katında yemekhane ve mutfak, yukarı katlı ise misafir odaları bulunmaktadır. Konaklayan misafirler odaya girdiğinde bu görmüş olduğunuz dalaba bakarlar. Eğer canlı çiçekler varsa konak müsait, dilediğin kadar konaklayabilirsin. Eğer kuru çiçek varsa fazla müsait değiliz. Konaklamayı kısa tut anlamı içermekteydi. Ayrıca bu gördüğünüz görselde ise misafirler kıbleyi öğrenmeleri için konaklarda bu küçük detaylar bulunmaktadır. Mehmet Yıldız Konağı yeniden tadilat edilerek Konya kültür mirasında kazandırılmış ve günümüzde yine eski günlerde olduğu gibi misafirlerini bu sefer de kafe olarak ağırlamaktadır.